Önlük giydirerek dağıtmaya başladılar. El insaf demeyelim de ne diyelim? Ulusal ve toplumsal bir kriz ortamında bu denli hayati bir mesele söz konusuyken sadece fotoğraflara bakarak herkesin görebileceği şu ki bu fırsatçılıktır, siyasi rantçılıktır diye konuştu.
Evet, bu fırsatçılıktır, siyasi rantçılıktır dedi Kerem, Kerem Ali Sürekli. Efendim şu anda hattımızda, Skype'la canlı bağlantımızda AK Parti İzmir İl Başkanı Sayın Kerem Ali Sürekli. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum inşallah.
Teşekkürler. Öncelikle sağlıklı günler dileyelim biz de sizlere.
Evde kalalım.
Çünkü zorlu bir süreç içerisinde Türkiye şu anda bir mücadele içindeyiz.
Sağlıkla kalalım inşallah.
Aslında sizin beyanlarınızda genelde dikkat çeken, e, şu anda siyaset konuşacak zaman değil, siyaset yapacak zaman değil, birlik ve beraberlikle e, bu virüsten kurtulacağız diyorsunuz genelde açıklamalarınızda. Biraz önceki görüntüler AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi arasındaki vekiller arasında daha çok söz düellolarını gözler önüne serdi. Öncelikle bu görüntüleri bir değerlendirmenizi istiyorum.
Evet, e, dün de e, sosyal medya paylaşımında da açıkça görüleceği üzere hakikaten e, söylemle eylemin birbirini teyit etmesi lazım, çelişmemesi lazım. Bugüne kadar e, bizim yaptığımız yardımlara çok çeşitli eleştiriler geldi. Sayın Cumhurbaşkanımızın yurt dışına gönderdiği yardımlarda Cumhurbaşkanlığı forsunun kullanılmasıyla ilgili haksız eleştiriler geldi. Burada e, Cumhurbaşkanlığı forsu Cumhurbaşkanlığını temsil ediyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ediyor. Bunlara haksız eleştiriler gelirken siz burada kalkıp bu eleştirileri yaptıktan sonra e, Sayın Başkan'ın adıyla ilgili bir gönüllüler ekibi oluşturup ve onlarla Büyükşehir Belediyesi'nin resmi araçlarıyla Büyükşehir Belediyesi'nin kolilerini dağıtırsanız işte ortaya fırsatçılık çıkar, ortaya siyasi rantçılık çıkar. Bunu dile getirdik. Esefle karşılıyoruz. Hakikaten e, sürece uygun e, davranışlar değil. İzmir'de şunu görüyorum. Benim yaptığım bu çağrılara rağmen e, buradan siyaset üretilme gayreti var. Bakıyorsunuz bir gün demeç veriyorlar. İzmir'de salgınla mücadelenin önderi Tunç Soyer. Ya ne gereği var İzmir'de? E, tabii ki herkesin e, kanunda düzenlenmiş, tanımlanmış görevleri var. Herkes de bu görevleri en iyi şekilde yapmaya çalışıyor, çalışıyordur, çalışmalıdır. Bunlara bir şey demiyoruz. Burada e, bu salgınla mücadelede devlet öncelikli Sağlık Bakanlığı, hükümet, Cumhurbaşkanlığı, onun da İzmir'de temsilcisi vali var. Tabii ki Büyükşehir Belediyesi İzmir'de e, seçilmiş bir e, kimlik olarak onların da mücadelede katkıları vardır, çabaları vardır. Ama bunları e, bir önderlik, bir yarışma şekline çekmek e, doğru değildir. Bunu daha evvel de açıklamıştık. Dün de bu görüntüler ortaya çıkınca yani e, ne gereği var bunlara? Yardımımızı yapalım. Alan ev, Veren eli görmesin. Yani böyle bir e, üslup, böyle bir yöntem çok yanlış. Bunu dile getirdik. Vekillerimiz de bunu dile getirdi.
Hı hı.
Şahsım da bunu dile getirdi. Bugün tekrar bir açıklamam var. Tekrar sağduyuya davet ediyorum. Ee, bakın e, devletimizin yaptığı yardımları açıklıyorum. Sayın Deniz Yücel de ara sıra Büyükşehir Belediyesi'nin, ilçe belediyelerinin yaptığı yardımları açıklıyor. Bunları yapalım.
Hı hı.
Yaptığımız e, rakamsal olarak e, kurumsal e, yapılan yardımları açıklıyorum. Bunun dışında Sayın de, e, Deniz Yücel'in de bizlerin de şahsi vardır yardımları. Partilerimizin yaptığı yardımlar vardır. İlçelerde bizim arkadaşlarımız çalışıyorlar. E, diğer siyasi partilerin de böyle yardımları vardır. Ama bunlar e, kamuoyunda e, bir siyasi araca dönüştürülmemelidir. Dünkü olduğu gibi. Çok yanlış bir görüntüydü. Yani bir de buna karşı çıkıp da iftira, yalan demek, bu da çok anlamsız. İçi boş e, cümleler. Neresi yalan? İşte orada e, gönüllüler orada, yelekleri üstünde, Büyükşehir'in aracı orada, koliler orada, her şey ortada. Bunları dile getirmeyeceğiz de ne yapacağız?
Aslında Sayın Sürekli şöyle Türkiye geneline baktığımızda hiç parti ayırt etmeksizin çok kişiyi burada konuk olarak ağırladım. Hiç fark etmiyor siyasi kimliği aslında. Önemli olan yaptığı hizmettir ve bütün belediyeler canhıraş aslında hangi partiden olursa olsun şu anda koronavirüsle mücadeleye endekslenmiş durumda. Belirttiğiniz gibi zaman asla siyaset zamanı değil. İnsanların sağlığı ön planda olmalı. Ben sizin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in bir teklifi vardı. Spor salonlarının e, karantina hastaneleri ya da sahra hastaneleri gibi kullanılması yönünde bu e, isteğini de çok olumlu karşıladığınızı ve ilettiğinizi de biliyoruz. Bununla ilgili bir gelişme var mı efendim?
Ee, çok teşekkür ederim. Önemli bir açıklama yapmama fırsat verdiniz. Ee, İzmir olarak korona ile mücadelede çok başarılıyız. Burada da bunu zikredeyim. Şu anda e, salgının merkezi biliyorsunuz maalesef e, orada da olsun istemeyiz, İstanbul. İzmir e, hatta genelde açıklanan rakamlarda ikinciydi. Belki de üçüncüye, dördüncü sıraya da düşmüş olabilir. O rakamlar önemli değil.
Hı hı.
Önemli olan Türkiye ortalaması ile ilgili karşılaştırma. Şu anda ilimizde vaka sayısı yönünden de e, bir sıkıntı yok. Tabii gönlümüz hiçbir vaka olmamasını, hiçbir vefatın olmamasını ister, dileriz. Cenab-ı Allah'tan niyaz ederiz. Ama şu anda İzmir'de bizim e, bir sıkıntıyla karşı karşıya olmadığımızı rahatlıkla bendeki verilere dayanarak söyleyebilirim. Hastanelerimizde çok güzel e, sağlık çalışmalı, e, çalışanlarımız hizmet veriyorlar. Çok başarılı hizmet veriyorlar. Bu arada sizlerin vesilesiyle sağlık çalışanlarına bir kere daha teşekkür ediyorum. Onlara ayakta alkışlıyorum. Allah razı olsun onlardan.
Evet.
Allah onlara sağlık sıhhat versin. Bizim yoğun bakımlarımızda Türkiye genelinde bakanımızın açıkladığı gibi bir e, azalma eğilimi var. Entübe sayısında azalma eğilimi var. Aynen İzmir'de de böyle. İnanın şu anda biliyorsunuz İzmir'de bizim e, yoğun bakım yatak sayımız özellerle birlikte, üniversitelerle birlikte bin iki yüz kırk bir. Altını çizeyim. Yoğun bakım yatak sayısı toplamda bin iki yüz kırk bir. Anormal bir durumda e, ameliyathanelerin de yoğun bakıma dönüştürülmesiyle bin altı yüz bin yedi yüz e, ve bu sayı çıkabilir.
Hı hı.
E, size geçen haftaki rakamları söyleyeyim. Yoğun bakımlarda seksen doksan civarında seyrediyor. Demek ki kapasitemizin çok çok altındayız şu anda.
Yani şu anda yeterli zannediyoruz değil mi?
E,
Sizin açıklamalarınız da o yöndeydi. Yoğun bakım yatakları yeterlidir.
evet, şöyle,
Umarız tabii sayı artmasın. İsteğimiz o yönde.
ha, sayı artınca inşallah artmaz ve inşallah ben inanıyorum ki e, temenni de ediyorum.
Şu an.
Şu alınan tedbirlerle hele İzmir'de yapılan başarılı e, mücadele, İzmir bu işi daha önce bitirecek.
Hı hı.
Yani İzmir bu işi daha önce bitirecek.
Umudumuz o yönde. Türkiye genelinde, yani dünya bitirsin aslında da.
E, onun için e, evet, inşallah e, ihtiyacımız olmayacak ama tabii ki Sağlık Bakanlığımızın A planını uyguluyor.
Hı hı.
B planı, C planı, D planı, her şey var. Bu kapsamda Sayın Belediye Başkanı'nın ilettiği önerileri de biz Sağlık Bakanlığımıza ilettik.
Hı hı.
Ee, bakanlık yetkilileriyle görüştük. İl Sağlık Müdürümüz takip ediyor. Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimizin haberi var. Teşekkür ediyoruz kendisine bu hassasiyeti gösterdiği için.
Hı hı.
Eğer ihtiyaç duyulursa, şartlar da uyarsa onlardan da bakanlığımız istifade eder. Ama ben diliyorum, e, istiyorum ve de somut verilere dayanarak söylüyorum ki inşallah bizim e, öyle bir ihtiyacımız da olmaz. E,
Umudumuz o yönde. Keşke ihtiyaç olmasın. Sağlıkçılar için de hep öyle demiyor muyuz?
ama ama tabii
Allah muhtaç da etmesin ama onlarsız da bırakmasın.
evet, ama şu da bir gerçek. E, her zaman için ihtiyatlı, tedbirli olmak lazım. B, C, D planlarınızın hazır olması lazım. Ben e, bunları yakından takip ettiğim için e, huzur içinde bunu e, seyircilerimizle paylaşıyorum. Bütün planlar hazır. Bu planlar çerçevesinde Sayın Başkan'ın e, teklifi de değerlendirilebilir, değerlendirilme aşamasında.
Evet, şimdi üç bin altı yüz ek göstergeye bağlamak isterim. Cuma günü zaten yüz yetmiş beşinci yılını Emniyet Teşkilatı'nın kutladık. Buradan tekrar tekrar hayırlı olsun diyelim, nice yıllara diyelim. Çok önemli Emniyet Teşkilatı bizler için, güvenliğimiz için. Yanı sıra sağlıkçılar için de aynı şey geçerli. Gerçi e, AK Parti Grup Başkan e, Vekili Özlem Zengin'den bir açıklama gelmişti. Ek göstergenin geleceğini söylemişti. Bazılarına çünkü şu anda zam uygulanamıyor. Çalışmalar nasıl gidiyor peki? Ek göstergeyle ilgili.
Evet, bununla ilgili biliyorsunuz e, zaman zaman açıklamalar yapılıyor. E, bu e, süreçte e, belli kesimler özellikle e, sıkıntı yaşadılar.
Evet.
E, bunların e, giderilmesi konusunda da e, belli paketler açıklandı ve toplumda da bu karşılık buldu. Daha da bu e, paketler açıklanacak. E, kaynak çalışması yapılıyor. üç bin altı yüz biliyorsunuz zaten bizim kamuoyuna paylaştığımız bir e, çalışmamızdı. İnşallah zaman içerisinde bunlar da yerine getirilir. Tabii bu arada sağlık çalışanlarımızı ayrı tuttuk. Sağlık çalışanlarımız hakikaten e, müthiş bir özveriyle çalışıyorlar ve ben de biliyorum çoğu e, evlerine bir aydır gitmiyorlar. Ayrı otellerde kalıyorlar, ayrı evlerde kalıyorlar, misafirhanelerde kalıyorlar. E, bunların e, fedakarlığını asla unutmayacağız. Ama bu arada e, bu sokağa çıkma yasağında da gördük. E, altmış beş yaş üstü yasakta da gördük. Bir de e, vefa gruplarımız var. Bu vefa gruplarımızla çalışan polislerimiz var, jandarmamız var, devlet görevlilerimiz var, gönüllülerimiz var.
Evet.
Onlara da ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E, e, ve çalışması zorunlu olan sektörler var. Burada üretime katkıda bulunuyorlar. Orada çalışan vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum ve sizler medya mensupları, sizler de aralıksız çalışıyorsunuz. Medya mensuplarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Ee, koronavirüsle mücadele kapsamında vatandaşa her türlü desteği kim veriyorsa biz de e, onların haberlerini buradan seve seve yapıyoruz. Halka iletiyoruz ne gibi etkinlikler var, nerelerden ihtiyaçlarını karşılayabilirler. Vesile olmaya çalışıyoruz efendim. Şimdi e, aslında o sokağa çıkma yasağına geleceğim. E, sonrasında e, İçişleri Bakanı Sayın Soylu'nun bir istifası gündeme geldi. Dün akşam bomba gibi düştü tabiri caizse. Sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme yaptılar. Biz e, Sayın Soylu'nun terörle mücadelede e, verdiği o kararlı tutumu bildiğimiz için e, vatandaşlar da tepki gösterdiler aslında. Sayın Soylu da hem Cumhurbaşkanı'na hem de vatandaşların e, bu kadar isteğine karşı mahcup oldum deyip istifasını geri çekti ve şu anda görevine devam ediyor. Bir değerlendirme alabilir miyiz konuyla ilgili?
Evet, e, bu konuda geniş değerlendirmeler de yapıldı. Öncesine gidersek e, e, sokağa çıkma yasayla ilgili tartışmalara da e, pek ben değinmemiştim. Çünkü e, e, hakikaten orada e, ani bir refleks söz e, konusuydu. Halkımızın ani refleks göstermesi söz konusuydu.
Hı hı.
E, bununla da ilgili Sayın Bakanımızın iki açıklaması oldu. Bir tanesi e, bir gazeteye verdiği mülakatta e, bunun örneklerinin çok iyi çalışıldığı, İtalya'da üç defa sokağa çıkma yasağının değişik zamanlarda değişik metotlarla ilan edildiğinde ve her seferinde e, marketlere yığılma olduğu, büyük bir kargaşanın yaşandığı, en sonunda İtalya'nın da e, gece yarısına yakın bir saatte bu sokağa çıkma yasağını ilan ettiğini söyledi. İspanya'da, Fransa'da her ilandan sonra böyle bir sıkıntılar yaşanmış. Bunlar gözlenmiş.
Aslında çok özür diliyorum, lafınızı bölüyorum.
Ne yap?
Şöyle düşünülmüş olabilir mi? Marketlerin kapanış saati yirmi bir olarak belirlenmişti. Artık marketler de kapalı.
Evet, evet.
Belki insanlar dışarı çıkmayı düşünmez, bir izdiham olmaz gibi mi düşünüldü? Öngörülemedi zannediyorum.
Yani e, Sayın Bakan kendi açıklaması ortada. Ertesi günde eğer yine de bir siyasi sorumluluk varsa diyerek yine bir basın açıklaması oldu.
Evet.
Eleştirileri kabul ediyorum, sorumluluğu üstüme alıyorum, hatta e, hakaretleri de kabul ediyorum e, dedi. Bu çok olgun bir davranış. E, Sayın Bakanımız, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın İletişim Başkanlığı'nın dünkü açıklamasında da belirtildiği üzere on beş Temmuz sürecinde e, terörle mücadelede, son yaşanan Elazığ deprem felaketinde gece gündüz çalışmış başarılı bir bakanımızdır. E, kendisi hakikaten takdire şayandır. Aynı şekilde bu koronavirüs sürecinde e, Sağlık Bakanımız hakikaten çok başarılı çalışmalar yürütmektedir. Bütün bakanlarımız görevleri alanlarında çok başarılı çalışmalar yürütmektedir. Tabii bunların başı e, Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin başı Sayın Cumhurbaşkanımızın e, fevkalade liderlik özelliği vardır. Yönetim başarısı kabiliyeti vardır. Geçmişte de bu ispatlanmıştır.
Hı hı.
E, Sayın Cumhurbaşkanımızın başında olduğu kabine çok güzel e, çalışmalar yapmaktadır. Sayın Süleyman Soylu Bakanımızın böyle bir e, tasarrufu oldu. Ondan sonra da Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasını hep birlikte izledik. Şu anda görevine devam ediyor. Başarılı çalışmalarına devam edecekler. E, her şey e, vatandaşımızın, milletimizin e, sağlığı, mutluluğu, refahı için.
Evet efendim. Şimdi e, hayırlı olsun dileklerimizi gün ortası bülteninde de iletmiştik. Evet, Süleyman Soylu görevine devam ediyor efendim. Buradan bir kez daha bilmeyenler için tekrarlamış olalım. İstifa kabul görmedi. Soylu'nun da e, kendi iradesiyle görevine devam ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi teşkilata gelelim. Kongreler yarı kal, yarıda kaldı biliyorsunuz. Şimdi e, tabii ki birçok e, toplantınızı telekonferans yöntemiyle yaptığınızı da biliyorum. İlde AK Parti İl Teşkilatı olarak. Şimdi kongreler yarıda kaldı ve mevcut ilçe başkanları görevlerine devam ediyorlar. Aslında bir değişim sürecine girilecekti. Ee, bu süreçte atanamayan ilçe başkanlarının durumu ne olacak? Çünkü kongrelerin tarihi belli değil zannediyorum. Durumun, sürecin sonu belli değil çünkü.
Evet. Evet. E, kongrelerimiz genel merkezimizin aldığı bir karar gereğince ikinci talimata kadar durduruldu. Koronavirüs sürecini de hep birlikte takip ediyoruz ve epey de e, normalleşme uzun sürece benziyor. E, bu arada da e, İzmir'de yedi ilçemizde biz e, değişim yapılacak e, ilçeleri belirlemiş ve e, kongrede ad, e, görevini bırakan arkadaşlarımız açıklamalarını yapmışlardı. Yerlerine e, gelecek arkadaşları, aday olacak arkadaşları da e, ilan etmişti genel merkezimiz.
Hı hı.
E, bu süreçte e, görevlerini e, devam eden arkadaşlarımızı ben tebrik ediyorum. Hakikaten e, yarın sanki e, kongre olacak da kendileri göreve devam edecekmiş gibi özveriyle, samimi olarak çok başarılı çalışmalar yaptılar. E, hakikaten takdire şayan. E, bu arada e, adı açıklanan arkadaşlar da ellerince katkı koymaya çalıştılar. Ancak e, görevinden ayrılacak arkadaşlarımız bu çalışmaları yaparken bize de e, ilçede ikili bir durum ortaya çıktığını, e, kongrelerde aday alacak arkadaşların da ismi çıktıktan sonra e, bu ikili yapının e, sağlıklı olmadığını, kendilerinin son dakikaya kadar görevlerini yapacaklarını ama e, bu e, konuda bir adım atılırsa, genel merkezimiz bir çalışma yaparsa memnun olacaklarını ifade ettiler. Görevini bırakacak arkadaşlar. Genel merkezle görüşüldü.
Evet.
Türkiye çapında tabii böyle bir e, beklenti, talep e, olmuş. Genel merkezin bir tespiti olmuş. Kongreler yapılıncaya kadar e, bir atama formülü üzerinde genel merkezimiz çalıştı ve buna karar verdi. Adı açıklanan ilçe başkan adayı arkadaşlarımız e, bu ilçelerde e, şu anda görevlerine atanıyorlar. Türkiye'de büyük oranda bu tamamlandı. Ege bölgesinde tamamlandı, onu biliyorum. İzmir'de biz e, biraz daha e, bu konuda sakin e, davranarak süreci takip ettik ama tabii ki artık e, zamanlaması da geldiği için e, ilçe başkanlarımızın, mevcut ilçe başkanlarımızın talebi doğrultusunda e, bu işlem için genel merkezde görüştük. Onlar da çalışmalarını yaptılar. Bugün yarın e, bir kısmı açıklanacak. Hafta sonuna kadar da tamamı yedi ilçenin ataması yapılacak.
Evet, atamalar başladı. Ee, yeni başkan, yeni ilçe başkanları birçok yerde görevine başladı söylediklerinizden anladığım kadarıyla. Ancak İzmir için zannediyorum çalışmalar devam ediyor. En kısa sürede yeni başkanlar görevlerinin başında olacaklar.
Bugün yarın dört ilçe açıklanacak. Hafta sonuna kadar da üç ilçeyi ilave ederek yedi ilçede tamamlanmış olacak.
Şimdi bugün aslında şok eden bir açıklama vardı. E, açık cezaevleriyle ilgili infaz yasası da biliyorsunuz e, şu anda gündemde en çok konuşulan, tartışılan konulardan birisi. Açık cezaevlerinde çıkacak olan mahkumlar doksan bindi zannediyorum sayı olarak. Şimdi bugün itibariyle beş açık cezaevinde virüs tespit edildiği söylendi. üç e, mahkumun ölüm haberi geldi. on yedide vaka var. Şimdi bu durumda e, halkın merak ettiği bir soruyu yöneltmek isterim. Nasıl bir uygulama yapılacak? Bir karantina süreci uygulanacak mı o dışarı çıkılacak, çıkacak mahkumlar için? Bir on dört gün sonrasında mı e, toplum içerisinde olacaklar? Bir karantina süreçleri olacak mı ya da bir teste tabi tutulacaklar mı? Merak ediliyor bu vakaların ortaya çıkmasıyla birlikte.
Evet, e, tabii ki diğer e, örneklerinde olduğu gibi yurt dışından gelenler, Umre'den e, gelenler E, terhislerde ve e, askeri celplerde bu uygulamalar yapıldı. Burada da devletimiz gereken tüm önlemleri alacaktır. Karantina süresi bu, e, kişilerin evlerine ulaşım şekli, testler, hepsi yapılması gereken ne varsa hepsi yapılacaktır. Şunu şurada net olarak ifade ediyorum. Ben kendi şahsi görüşümü de üstüne katarak söylüyorum. Hislerimi de katarak söylüyorum. Biz e, sona doğru yaklaşıyoruz bu mücadelede. Başarıya doğru, sonuç almaya doğru yaklaşıyoruz. Onun için hiçbir şeyi e, eksik bırakmamamız lazım. Bu kapsamda da her şey e, inşallah yapılır.
Hı hı.
Zaten Adalet Bakanımızın bu yönde açıklamaları var. Sağlık Bakanımız yasa çıktıktan sonra zaten e, gerekli açıklamalar da yapılır. Mutlaka mutlaka test yapılır, e, karantina önlemleri alınır. En ince ayrıntılarına kadar düzenlenir. E, çünkü hakikaten önemli bir sayı.
Hı hı.
E, bu toplumda bir sıkıntıya yol açmaması için gerekli tedbirlerin al- alacağına, alınacağına inancım sonsuzdur.
Evet, normal bir süreç işleyecek mahkumlar için de aynı şekilde yurt dışından gelenlere uygulanan sistem işleyecek efendim. Yürekler rahat olsun, en azından bir su serpmiş oldunuz efendim.
Tabii tabii.
Peki il teşkilatı olarak İzmir'le ilgili, şimdi koronavirüs evet gündemimiz ama elbet e, atlatacağız.
Müs, müs,
Biz öyle umut ediyoruz. Yani bir şeyi istemek yapmanın yarısı derler. İstersek tedbiri elden bırakmazsak e, sizin de dediğiniz gibi çok rahatlıkla kurtulabiliriz diye düşünüyoruz. Sonrası için il başkanlığı, il teşkilatı olarak ne gibi adımlarınız var? İzmir'le ilgili ne düşünceleriniz var?
Vallahi şu anda bizim önümüzde iki üç tane proje var. Onunla ilgili çalışmalarımız. İlk önce e, uzun bir süredir evlerinde yasaklı olarak oturmakta olan altmış beş yaş üstü e, üyelerimizi, vatandaşlarımızı arayıp e, halini hatırını sorduk. Bir çalışma yaptık. Şu anda üyelerimizi, vatandaşlarımızı, şehit yakınlarımızı, gazilerimizi arıyoruz. Önümüzdeki hafta e, ayrı bir çalışmamız olacak. E, bunun dışında e, tabii ki ilçelerimizde, ilimizde bize vatandaşlarımızın yardım talepleri ulaşıyor. E, oralarda aksayan konular bize iletiliyor. Bizim görevimiz köprü olmak, süreci takip etmek. Bunları takip ediyoruz, köprü oluyoruz. Kaymakamlıklar çerçevesinde yapılan vefa e, destek grupları tarafından yapılan çalışmaları takip ediyoruz. Or- vatandaşımızı oraya yönlendiriyoruz. Onların vefa gruplarının ihtiyaçları varsa, sorunları varsa onları hükümetimize, yetkililerimize iletiyoruz. Köprü görevimizi yapıyoruz. E, her an e, arkadaşlarımız sahayı gözlemliyorlar. İlçe başkanlarımızla sık sık hem e, telekonferans yapıyoruz hem telefonla e, görüşüyoruz. Mahalle başkanlarımızla görüşüyoruz. E, İl Yönetim Kurulu üyemiz süreci takip ediyor. Haftada bir durum değerlendirmesi yapıyoruz. E, bu süreçte bizim sahadaki e, aksaklıkları, sahadaki ihtiyaçları görüp tespit edip yetkililere ulaştırmak, yetkililerle Vatandaşları buluşturmak görevimiz. Bu görevimizi yapmaya uğraşıyoruz. Şunu burada mutlulukla ifade edebilirim. Kaymakamlıklar bu konuda hakikaten üstüne düşeni yapıyorlar. E, vatandaşın taleplerini değerlendiriyorlar. Eldeki imkanlarla çözmeye de çalışıyorlar.
Şimdi yanlış anlaşılabilmiş olduğunu düşündüğüm bir konuyla e, sohbeti noktalamak isterim. Bu bağış kampanyaları vardı, belediyelerin başlatmış olduğu bağış kampanyaları ama sizin de bir beyanınız var. Bu tamamen yanlış anlaşıldı. Belediyeler banka hesap numaraları yoluyla bağış toplarlarsa bu kısmı yasak olan kısımdır ama İzmir Büyükşehir Belediyesi böyle bir şey yapmadı.
Yardım kampanyası yapamazlar. Evet.
Bir banka hesap numarası yok. O yüzden biz onun bağış kampanyasına çok e, herhangi bir baskı uygulamadık. Yapabiliyorlar dediniz. Bir kere de sizin ağzınızdan dinleyelim. Büyükşehir'i kapsayan bir durum değildi zannediyorum. Çünkü yanlış anlaşıldı. Oradaki bağışlar durdurulacak şeklinde anlaşıldı ama e, yardımseverden alıp ihtiyacı olana verme gibi bir yönteme belediyeler devam edebiliyor anladığımız kadarıyla.
Yani ediyorlar.
Banka hesabı olmadıkça.
İzmir'de zaten Büyükşehir Belediyesi'nin dayanışma adı altında bir çalışması var. E, vatandaşlarımızdan, e, odalarımızdan e, belli miktarda e, erzak alıyorlar. E, bu çalışmayı vatandaşa yansıtıyorlar. Bunları görüyoruz. E, Allah razı olsun herkesten e, yaptığı çalışmalardan. Aynı şekilde valiliğimiz, kayma, kaymakamlığımızın, hayırsever vatandaşlarımızın çalışmaları var. Bunlar e, doğal süreçler ama e, İzmir dışındaki bazı illerde yardım kampanyaları düzenlendi. Bunlar kanuna aykırıydı. Bunlarla ilgili e, idari işlem tesis edildi. İzmir'de böyle bir şeyle karşılaşmadık. Onun için İzmir'de dayanışma adı altında yapılan çalışmalar büyükşehirin ve ilçe belediyenin sorunsuz olarak devam ediyor.
Evet. Bir yerden sonra aslında sapla samanı karıştırmamak lazım bilinciyle. Siz zaten e, sadece banka hesap numaralarının yasal olmadığı e, açıklandı. Ama işte bütün belediyelerin kampanyaları durdurulmuş gibi hissedilmişti o dönem.
Şöyle banka hesap numarası diye şey yapmayalım da yardım kampanyası, banka hesap numarası vererek yardım kampanyası adında bir çalışma yapılamıyor.
O yüzden sordum.
Kanuna aykırı ama diğer şekilde belediyeler kanunun çizdiği çerçevede bağış da alabiliyorlar.
Evet.
Dayanışma şeklinde şu anda İzmir'de uygulanan çalışmayı da e, yürütebiliyorlar. Hem büyükşehir hem ilçeler.
Evet.
Biz de, biz de bize gelen vatandaşlarımızın, hayırseverlerin bağışlarını kaymakamlıklara, valiliklere yönlendiriyoruz. Bizim de öyle bir çalışmamız var.
Evet. Şimdi Sayın Soyer açıklamada bulunmuştu aslında. Demişti ki bizim bir banka hesabımız yok, o yüzden bizimle ilgili bir durum değil söylenen diye. Ama yetkili bir ağız olarak sizden de e, duymak istedik. En azından bu konuyu da bu şekilde noktalamış oluruz. Anlaşılır bir şekilde diyelim. E, söylemek istediğiniz son bir şey var mı? Ben bir evde kal çağrısı istiyorum sizden ama öncesinde...
Vallahi çok kuvvetli vurguyla yapacağım bunu. Ee, hakikaten sizin biraz önce haberleri takip ediyordum. Bugün İzmir'de farklı bir tablo var, üzücü bir tablo var.
Evet, maalesef.
Evet, e, hakikaten ben bunu emniyetle de görüştüm, ilgili kurumlarla da görüştüm. Bugün sokağa çıkış, e, toplu taşım kullanılma oranı, marketlerde yığılma bir hayli fazla.
Hı hı.
Ya cuma akşamı yaşananları gördük. Ben cuma akşamı tabii abartıldığı kadar değil. Bunu bazen bazı siyasiler seksen milyonu aynı anda sokağa döktünüz dediler. Bu çok abartılı, çok haksız bir e, tespit olur ama tabii bakanımızın da açıkladığı gibi o anda iki yüz elli üç yüz bin bir sirküle oldu. Gönül bunu da istemezdi. İnşallah bundan sonra tedbirlerle bu da olmayacaktır ama çıkıp da kola almak için, e, cips almak için bu kalabalığı oluşturmayı da anlamak mümkün değil.
Evet.
Tabii çocuğunun sütü bitmiştir.
Evet, yani sanki bir savaş durumu var. İ-, iki gün yani iki gün e, kolasız durabiliriz diye düşünüyorum ya da o zararlı ihtiyaçsız <laughs> diyelim.
Ama çocuğunun e, sütü bitmiştir, ekmeği bitmiştir, o anda çıkmıştır. Onları da saygıyla karşıladık vatandaşımızın. Ama bugün yine bir yığılma var. E, bakın bu süreç devam ediyor. Belki e, daha uzun yasağa çıkma e, kararları olacak. Belki hafta sonları alınacak. Biz yine her seferinde, her karar alındığında bu tabloları mı yaşayacağız? Ne yaparsanız yapın. Üç gün önce de açıklasanız vatandaş yığılmaya sebebiyet veriyor. Ee, bir saat önce açıklasanız yığılmaya sebebiyet veriyor. Gece yarısı açıklasanız vatandaş mağdur oluyor. Ne yapacak devlet? Onun için televizyondaki uzmanları da izliyorsunuz.
Evet.
Sizler de dile getiriyorsunuz. Devlet gerekli tedbirleri alıyor ama bu tedbirleri uygulayacak, bunları hayata geçirecek olanlar bizleriz.
Evet.
Bizlerin de biraz bu konuda düşünmesi lazım. Ben bugün çok üzüldüm. İzmirlere lütfen diyorum, sokağa e, çıkmayın, evde kalın. Zaruri ihtiyaçlarınız olursa planlı bir şekilde bunları şey yapın. E, yarın öbür gün sokağa çıkma yasağı Avrupa'da da uygulanıyor. İlk başta orada da yılmalar oldu ama marketler açık. Marketler hiçbir zaman kapatılmadı ki orada. Ha, bizde iki günlük pilot bir uygulama olduğu için sadece ekmek e, konusunda ve su dağıtım şirketleri açık oldu.
Hı hı.
Ama iki gün ben otuz ilçeyi aradım, yetkilileri aradım, ilçe başkanlarımı aradım. Hiçbir sorun olmadı ki. E, kaymakamlıklar, e, polis, jandarma vızır vızır çalıştı. Belediyeler gereklerini yaptı. Bir sorun yaşamadık ki. Hiçbir zaman devlet bizi mağdur etmez. Ya devlete güvenelim, biraz da aceleci olmayalım. Ya bu hastalığı yenelim. Rica ediyorum, evde kalalım, sağlıkla kalalım. İleriki yine bu tedbirler tekrarlanırsa lütfen e, sokakta e, yığılmalara sebebiyet vermeyelim. Bugün belki oldu, yarın gene evlerimize kalalım. Marketlerde her zaman bize yetecek e, ihtiyaç malzemeleri var. Stoklarımız, devletin stokları var. Depolarımız dolu. Yani hiç endişe etmesin kimse. Lütfen kurallara, yetkililerin yaptıkları çağrılara uysunlar. Bir de son olarak bir güzel haberle bitireyim. E, Sağlık Müdürümüz de buraya gelmeden önce görüşmüştüm.
Buyurun.
E, test bakımından nüfusa oranla e, Türkiye'nin en çok test yapılan iliyiz. Nüfus oran nüfus oranı dikkate alınarak e, hakikaten üç bin dört binleri buluyor bazı günler. Muazzam bir e, test yapılıyor. Çok başarılı çalışmalar yapılıyor. E, devlete e, güvensinler vatandaşlarımız. E, milletimiz dayanışma içerisinde olsun. Siyaseti bırakalım. Bu koronayı yenelim inşallah. Ve de İzmir e, hakikaten buna ilk önce yenen şehir olsun.
Evet. Evet, ikinci sıradayız şu anda ama dediğiniz gibi, bahsettiğiniz gibi günlük...
Bazen değişiyor. üç dörde de düşüyoruz. Bazı illerde daha farklı rakamlar geliyor.
Evet. Bundan sonra onu istiyoruz zaten.
Ö-
Yani Türkiye'nin zaten alt sıralara düşmesini istiyoruz dünya genelinde ama İzmir'de gönlümüzde e, o ikinci sıradaki yerini korumasın.
Türkiye kurtulsun. Evet.
Bilinçli insanlarız hepimiz, e, bilinçli vatandaşlarız. O şekilde hareket edelim. Bu e, günlük test sayısının artması da umut vaat edici. Çünkü böylelikle erken tespit söz konusu. Tedaviler bir an önce başlar. Bulaşı e, yoğunlaşmaz, artmaz. Güzel haberdi bu. Çok teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için, katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Bu fırsatı bize verdiğiniz için.
İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum Sayın Sürekli.
İzleyenleri de saygıyla selamlıyorum. Evde kalın, sağlıkla kalın.
Saygı bizden efendim, sağlıklı günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Evet efendim, haber saatinin sonuna geldik. AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli'ydi konu, konuğumuz ve gündemi değerlendirdik. Evet, zaman, vakit siyaset zamanı değil efendim. İnsanların sağlığı önemli şimdi. Ne yapacaksak sadece kendimizi düşünerek değil, etrafımızdakileri, sevdiklerimizi düşünelim. Hiç mi kimseyi düşünemiyorsunuz? Evladınızı düşünün, anne babanızı düşünün, eşinizi düşünün. Belki o zaman durumu daha duygusal bir şekilde yaklaştığınızda daha güzel e, sindirirsiniz diyelim. Yarın o İzmir'de bugün gördüğümüz sahneleri görmek istemiyoruz. Lütfen evinizde kalın. Sonunda